Merhaba arkadaşlar, Selimpaşalı Oyuncu hoş geldiniz. Bugün sizler Farming Simulator iki bin on beşte kariyer moduyla devam ediyoruz. Hani pardon, ilk bölümü bu. Arkadaşlar ne zamandan beri video yüklemiyordum. Arkadaşlarım hep dalga geçiyordu. Hani nedeni buydu. Ama sonradan arkadaşım dedi işte hani boşuna vazgeçme dedi. Pardon. Hani oynama, hani yükle dedi yine video dedi. Arkadaşlar ben size sunmadan önce biraz şöyle şöyle toparlamaya başladım. Çünkü çok saçma geliyordu arkadaşlar orası. Şunu da alıp götürelim oraya. Taktık. Arkadaşlar Farming Simulator iki bin on beş hani benim izlediğim kanallar vardı. Çok güzel bir oyun arkadaşlar. Hani fizik kuralları mükemmel. Hani düzgün mesela görüyorsunuz şimdi. Bak bakın. Gidiyorum mesela içi falan kokpit falan mod yüklemesi falan var, çok güzel. Yakın zamanda mod yükleyeceğim. Yani isterseniz hani ee, nasıl derler, hani yorumlara bana lütfen link verin, hani şu, abi, şunu indir şunu indir diye. Bu arada benim adım Berkay, bilmiş olun. Önceden yine bir kanalda, arkadaşımın kanalında şey yapmışlığım vardı. Ha, bir dakika, şey yapmamışız. Bir dakika, bunu direkt işçiye versek aslında daha iyi. Hani iş, arkadaşlar bu arada iş, işçiye verdiğinizde hani kendi şeyiniz olmasa bile yapıyor. Bakın şu an oluyor. Arkadaşlar şu an ben de kendimi kaydediyorum. Arkadaşlar Farming Simulator iki bin on beşin gelmesini isterseniz lütfen bu seriye like atın, çünkü bu, bunun için hani para bitirdim. Şaka şaka para bitirmedim. Arkadaşım hesabını oynuyorum. İşte biraz şöyle şey satalım. Eee şöyle tabla geçelim. Arkadaşlar ben bir tane sattım işte ilk başta o gelenlerden. Onu sadece sıkılmayın diye yaptım, o kadar yani. Bir de yakın zamanda kulaklık alacağım arkadaşlar, haberiniz olsun yani mikrofonu kulaklık alacağım. Hay sesim bu sefer daha iyi gelecek kesinlikle, hani faydası olur diye düşünüyorum. Şu an laptopun kendi mikrofonuyla kaydediyorum. Ama yine de güzel kaydediyor diyorum. Önceden videoları şey yapıyordum. Hani sabah çek, pardon gece çekiyordum. Artık okul çıkışı, yarın sınavım var arkadaşlar, bu arada haberiniz olsun. O yüzden şey yapacağım. Hani kısa keseceğim videoyu. Yani olabildiğince kısa yapacağım videoyu. Ve on dakika, on beş, on iki dakika falan, hem de şey hızlı yüklenebilmesi için.
Arkadaşlar şu an hani içi çok güzel bu oyun, mükemmel oyun. Hani fizik kuralları olsun, sonra kirlenmesi bile mükemmel yani. İnşallah şu an arkadan gelen ses sesimi bastırmıyordur. Ee, ilk hasadımızı başladık şu an. Biz ne ekiyoruz Allah bilir. Mısırımızı satalım. Biraz para yapalım arkadaşlar. Sonra iki, iki şeyler alalım. Arkadaşlar bugün e, ayın yirmi dördü. Aynen bakayım yirmi biri benim doğum günümdü. yirmisi pazar, yirmi üç pazartesi. Aynen bugün yirmi dördü arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar doğum günü kutluyorsanız çok teşekkür ederim. İşte e, hediyelerinizi beklerim. Steam hesabımı versem mi aşağıda? Hediye olarak gönderebilme şeyi nasıl bilmiyorum ama hediye göndermek isterseniz beklerim hani. Şöyle biraz gelelim. Benim normalde arkadaşlar Farming Simulator iki bin on beşim yok. Bronz Oyuncu kanalı bu arkadaşlar önerilenlerimde olacak illa yani, ya da eklerim işte. Orada bulursunuz. O arkadaşım, arkadaşım benim hani apartmandan ses geldi, özür dilerim arkadaşlar. İşte onun hesabına kullanıyorum. Ona teşekkür ederim bu arada. O Nuri. Ona abone olmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Hani bu bir şey değil yani. Nasıl desem. Zorunda değil arkadaşlar. Yani abone olun arkadaşlar. Çünkü arkadaşım hani bana yardımcı oluyor bayağı. Bu arada arkadaşlar size kesinlikle abone olmayacağınız birinden bahsedeyim. Platin Oyuncu. Platin Oyuncu. Çok nefret sinir birisi arkadaşlar. Ben yokken hani video yüklemiyorken editörlüğünü yapıyordum arkadaşlar o kanalın. Bana paramı vermedi arkadaşlar. Sakın onun şey videolarını şey yapmayın. Hatta gidin dislike atın arkadaşlar. Beni seviyorsanız lütfen. Onun bütün şeylerini yaptığım kanalda resmini falan düzenledim, bana paramı vermedi şerefsiz. Arkadaşlar bu arada küfür etmemeye çalışıyorum. Hani ara sıra bir şeyler kaçarsa çok özür dilerim. Ah pardon arkadaşlar. Mısır kanalı satalım biraz. O kanalı siyah benzin gibi. Bu arada arkadaşlar hangi serilere başlayayım? Bu kaç farm kaç bölüm gelsin ya da ne gün, iki günde bir mi, üç günde bir mi? Yoksa her gün mü yüklemeye çalışayım? Ya her gün yüklemeye çalışamam çünkü abonem çok az, sekiz aboneyken her gün yüklersem biraz saçmalık olur. Artık YouTube'da geçmek çok zor. Eskisi kadar kolay değil.
Biraz canlı konuşmaya çalışıyorum arkadaşlar da bağırınca yan taraftan gelenler oluyor. Geçen de evde bağırıyordum. Geldiler yan taraftan bağır, bana bağırdılar şimdi yarın işte. Bir dakika arkadaşlar, mouse gitti. Geldi. Mouse'u çıkardım yanlışlıkla. Oo. Şöyle arkadaşlar bazen çıkmıyor mutmuyor falan, çok güzel. Bakın arkadaşlar kirlendi, görüyor musunuz arkadaşlar? Kirlendi. Çok güzel olmuş bu yüzden. Oyun mükemmel fiziğe sahip. Bazen ama araba böyle bir kayıyor. Kurtar kurtarabilirsin artık. Hmm. Ya yine çıkardım mouse'u. Benim mouse almam lazım. Mouse'u. Ben mouse canavar canavarlığıyla canavarlığımla bilinirim arkadaşlar ben. Her ay bir, bir hani en az iki üç tane değiştiririm. Yani iki üç tane az gelir artık. Bayağı değiştiririm. Abim sağ olsun. Abi seviyorum ya. <laughs> Ben almıyorum, o alıyor benim masum masum filan. Masum masumu filan. Çok güzel bir kelime. Arkadaşlar işte bu video bu dönüş videosu arkadaşlar, kısacası öyle size de öyle diyeyim. Bu arada yedi dakika olmuş. Güzel. Şu benimkini çok seviyorum yani. Ne kastırıyor bilgisayarı ne de yer kaplıyor filan. Güzel şey yapıyor. Bu arada arkadaşlar artık intro koymayacağım videolarımın başına. Yani sevmiyorum artık video koymayı. Ay intro, pardon, video demişim, çok özür dilerim. Intro koymayı. Ama koysam mı? Yeni bir intro yaptırıp da koysam mı diyorum. Ya da aynı bizim intro güzel mi diyorsunuz? Hani intro koyayım mı, onu yorumlara belirtiniz. Çok sevinirim. Bu arada arkadaşlar şu an ben bunu böyle park ederken siz de like atmayı unutmayınız. Yani bakın, tıklayın bir dakika hemen. Ben şu an şunu şuradan alırken siz de like atın arkadaşlar. Bundan sonra sesim gür çıkacak arkadaşlar. Eskisi kadar, yani es, pardon eskisi kadar diyorum. Eskisi gibi şey yapmıyorum. Hani gecede çekmiyorum. Gece ikide üçte çektiğim oluyordu. Hatta ilk videomu beş gece gecenin beşinde mi ne çekmiştim arkadaşlar. Bilen bilir. Artık kanalın ilk videosu bu olacak arkadaşlar. Çünkü onu yayına kaldıracağım. Hani çok acemi video oldu. Aslında bu da acemi de hani bu onlara kadar değil en azından. Hani bu video küçük resim falan yapacağım arkadaşlar. Artık küçük resim yapmayı öğrendim. Yapacağım. Yani en son Minecraft e, Survival Games galiba şey. Ona Triblas map'ine çektiğim videoda yapmıştım. Artık Minecraft çekmeyeceğim arkadaşlar. Hani çekeceğim, çekersem tek başıma şey survival olur. O şekilde arkadaşlar.
Ee, belki arkadaşlar Stranded Deep çekebilirim. Hani çekebilirim derken alırsam çekerim, bilmiyorum. Ama işte hani size şöyle demiyorum hani arkadaşlar Stranded Deep çekeceğim demiyorum. Hani onu demiyorum, öyle anlamayın lütfen. Güzel bir oyuna benziyor. Bilmiyorum, çekerim belki. Çekmemi istediğiniz video varsa lütfen bana yorumda belirtmeyi unutmayın. Tamam, hani kanal açıklamasını falan hepsini düzenleyeceğim arkadaşlar. Kanal resmini, hani kanal resmimiz Minecraft'la ilgiliydi. E, pek e, pardon, e, skin pack'im vardı. İşte skinim vardı. Onu değiştireceğim. Arkadaşlar sessizlik oldu biliyorum, şey ses geldi içeriden. Onu dinledim. Özür dilerim. Ya arkadaşlar evde tek başıma kaldım. Korkuyorum ya tek şey olunca. İçeriden bir ses geliyor falan. Çok korkuyorum. Şimdi en üst kattayız. Atlasan atlayamazsın falan. Çok kötü bir şey. En azından eski evim biraz yere yakındı, yakındı da <laughs> korkmuyordum. Hayır, biraz mal mısın diyeceksin de diyeceksiniz de. Hani korkmuyordum en azından. Bir de mahalle arasındaydı, bir yerdeydi. Bir bağırsam herkes toplanırdı filan. Şimdi korkuyorum arkadaşlar ya. on dakika geçti arkadaşlar. Şunu oraya koyalım. Bunu yeni bırakalım ve videoyu bırakalım, pardon, bitirelim. Çünkü arkadaşlar renderlaması renderlaması falan hepsi bana girecek. Ya ikinci kez vuruyorum buraya ya. Şöyle biraz kokpitten sürelim. Arkadaşlar ikinci videomda mod yükleyeceğim. Lütfen bana yorumlarda bildirin, hani şunu yükle Berkay, şunu yükle diye falan link atın. Onu tanıtırım falan. Ama arkadaşlar öyle saçma sapan falan olmasın lütfen. Hani öyle güzel bir şey varsa tabii ki indirip oynarım. Bu arada hani bu modu kime verdiğini de bir kenara yazar, size söylerim. Hani ismini söylerim tabii. Kanalıma abone olmayı, videoma like ve yorum atmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Bunu buraya koyalım. Arkadaşlar bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Ya da şimdi bu kadar çabuk şey bitirmeyelim. Ee, bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.